Mutfağımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz kornişon turşu yapacağız. Ben önceden güzel bir şekilde yıkadım. Bu baş kısımlarını kestim. Ee, salatalıklarınızı çok güzel yıkayın çünkü aralarında tortular oluyor. Bu şekilde çatalla şöyle iki üç yerini böyle çatal saplıyoruz. Hepsini bu işlemden geçiriyoruz. Kavanozumuzu şu an dolduracağız. Şöyle sekiz litre bir kavanozum var. İçerisine iki üç diş sarımsak dibine atıyorum. Bu şekilde salatalıklarımızı içerisine dolduruyoruz. Ben büyük kavanoza yaptım. Siz istiyorsanız küçük kavanoza yapabilirsiniz. Bu şekilde hepsini dolduracağız. Evet, salatalıklarımızı bu şekilde dolduruyoruz. Yani böyle düzgün de koyabilirsin. Ben gelişi güzel hemen attım içerisine. Gene yerleşiyor yani. Üzerine bir miktar daha aralarına sarımsak atıyorum. Kalan salatalığımı tekrardan dolduruyorum. Bu şekilde. Evet, bütün salatalığımı doldurdum. Üzerine kalan sarımsağımızı da ilave ediyoruz. Bu şekilde. Bunu böyle bir kenara çekiyorum. Burada bir litre suyum var. Bir buçuk su bardağı kaya tuzum var. Klasik bardak. iki su bardağı da beyaz sirke. Onu da ilave ediyorum. Ve bunu güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Ben çeşme suyu kullandım. Arıtma suyu kullanmadım. Kaynar su da kullanmadım. Bunu güzel bir şekilde karıştıracağım. Tuzum erisin. Evet, güzel bir şekilde sürahimizin içerisinde tuzumuzu, sirkemizi, bir miktar suyumuzu karıştırdık. Turşumuzun üzerine boşaltıyoruz. Gerçekten kıtır kıtır oluyor ve çok güzel bir turşu oluyor. Bu şekilde geri kalan e, sıvı maddesini de normal çeşme suyuyla ilave edeceğim. Yani dolduracağım. Böyle musluk suyu ilave ediyorum üzerine. Evet, bu şekilde. Evet, ağız kısmına da yarım su bardağı beyaz sirke ilave ediyorum bu şekilde. Güzelce şöyle bardağımızı biraz çalkalayalım. Bu şekilde. Ağzını sıkıca kapatıyoruz. Kuru ve serin bir yerde muhafaza ediyoruz. Gerçekten çok lezzetli bir turşu oluyor. Ve ağzını sıkıca kapatalım. Evet. Bunu bir ay, yani kışın yiyebilirsiniz. Hani bütün turşularınıza da karıştırabilirsiniz. Böyle de tüketebilirsiniz. Mis gibi oluyor. Bildirimleri açıp kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.